Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Kayra'ya acayip zeka soruları soracağım. Kayra da bunları bilmeye çalışacak. Yani Kayra'nın I Q'sunu test etmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar birinci soruyla başlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci soruyu soruyorum. Ee, bir koşuya katılıyorsunuz. İkin, ikinci kişiyi geçerseniz kaçıncı olursunuz?
Ee, ikinci.
Evet, doğru cevap.
Çünkü e, bir koşuda ikinci kişiyi geçiyorsun, ikinci oluyorsun.
Evet, çok mantıklı. Şimdi iki, ikinci soruya geçiyoruz. Evet,
Arkadaşlar ayrıca videonun sonunda size çok güzel bir tekerleme soracağım.
evet arkadaşlar, şimdi ikinci soruyu söylüyorum. E, Aylin'in babasının beş kızı var. Birincinin adı Çaça, ikincinin adı Çeçe, üçüncünün adı Çiçi, dördüncünün adı Çoço. E, beşinci, beşinci çocuğun adı ne?
Çeçi.
Hayır.
Çeçiço.
Hayır. Söyle arkadaşlar, Kayra bilemedi.
Çeçi çaço.
Ne diyor?
Pes.
Sorunun başında ne diyordu arkadaşlar? Aylin'in babası. Yani Aylin.
<laughs>
Beşinci çocuk Aylin oluyor arkadaşlar. Kayra şu an ikide, ikide bir yaptı. Şimdi üçüncü soruya geçiyorum. Arkadaşlar üçüncü soruya geçiyorum. Ee, karıyla kocanın arasındaki karı, şey ay söyleyeyim arkadaşlar pardon. Ee, k, e, kocasıyla karısının ortak özellikleri nedir? Bir karıyla kocanın arasındaki ortak özellik nedir?
Evlenmeleri ve sevgileri.
Hayır. Yakın bir şey arkadaşlar.
Evleri.
Hayır.
Soyadları.
Hayır.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Aynı günde evlenmeleri.
<laughs> Ya.
<laughs> Arkadaşlar üçte bir yaptı Kayra.
Ben de evlenmeleri demedim mi?
Ama tamam da şey sen ama aynı günde demedin. Arkadaşlar şu an Kayra üçte bir yaptı. Şimdi dördüncü soruya geçiyorum.
Üçte bir.
Şimdi üçüncü soruya geçiyorum. Ha yok dört pardon. <laughs> Dördüncü soruya geçiyorum. Evet arkadaşlar soruyorum dördüncü soruyu. Kedinin biri köpeğe tır- tırmalamış. Köpek ne demiş?
Niye tırmalıyorsun kedi kardeş?
Hayır.
Kedi kardeş ne oluyor sana?
Hayır.
Ne oldu kedi kardeş?
Hayır.
Bakayım sana bak.
<laughs> Hayır. Hadi pes mi?
Ee, hayır.
Sallama ama arkadaşlar seni göremiyor. Hadi sabit dur, şuraya gel. Heh. O, şuraya.
Kavga yapıyorsan ben de tırmalarım.
Hayır. Söylüyorum arkadaşlar.
Ne?
E, hiçbir şey tabii ki köpekler konuşamaz ki.
<laughs>
<laughs> Çok iyi arkadaşlar. <laughs> Şimdi beşinci soruya geçiyorum.
Öyle de o zaman en baştan. Köpekler konuşamıyormuş ama diye başla.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi beşinci soruya geçiyorum. Başla. Arkadaşlar çok komik bir soru. Kayra bunun isimlerini bilmeye olabilir. Ama ben yine de sormak istiyorum. Siz biliyorsunuzdur. Ee, Mustafa denizde denize düşmüş. Onu kim kurtarmış?
Atatürk.
Hayır.
Denizli.
Hayır.
Deniz.
Hayır.
Mustafa.
Hayır.
Mustafa Denizli.
Hayır.
Ne?
Mustafa Sandal. <laughs> Denize düşmüş ya, sandalla kurtarmış.
<laughs>
<laughs> <laughs> Arkadaşlar şimdi altıncı soruya geçiyorum. <laughs> Arkadaşlar bu da komik.
Türkçesini söylesem olur mu İngilizcesini?
Yok öyle bir şey değil. Bak, bak şimdi soruyorum. Arkadaşlar şimdi soruyorum. Ee, her şeyi bilen ördeğe ne denir? Ördeklere ne denir?
Kas.
Hayır.
Kazan.
Hayır.
Kazanak.
Hayır.
Kazaka.
Hayır.
Kazak.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Çok saçma arkadaşlar. Şey bilen ducks. Hani yani şey hani ördekler ördeğe İngilizce ducks deniyor ya, duck.
Blendax ne?
Bilen yani bilen anlamında bilen ducks. Bilen ördek. <laughs> Hani bir tane şampuan var ya arkadaşlar, öyle yapmışlar. Çok komik.
Ayrıca Blendax diye bir de şey makineleri var, mutfak robotları falan var.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi altıncı soruya geçiyorum. Kayra şu an altıncı soruda hala bir bildi. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi geç.
O bildiğin neydi abi?
Ee, hatırlamıyorum. Bayağı yukarıda kaldı. Ee, neydi? Ha, şey birinci ki şey ikinci kişiyi geçersen kaçıncı olursun? Sadece onu bilebildi arkadaşlar.
Hı, tamam.
Şimdi altıncı soruya geçiyorum.
Bak.
Arkadaşlar biraz ses konuşuyorum arkadan çünkü ses geliyor. Köydeyiz şu an. Ee, arkadaşlar soru.
Un taşıyorlar.
Evet hayır saman taşıyor. Evet arkadaşlar öbür soruya geçiyorum. Bir saniye. Ee, arkadaşlar dur soruyu tam bulamam. He. Ee, çekyata neden çekyat deriz?
Çünkü çekip yatarız.
Hayır.
Çünkü yatarız. Bir de başına çek eklersek.
Söyleyeyim mi? Hayır. Söyleyeyim mi?
Ne?
İt otur diyemeyeceğimiz için. Çek it. <laughs> İt otur diyemeyeceğimiz için. Anladın mı? <laughs> Çek yatır çek yat diyoruz. İt otur demiyoruz. Evet arkadaşlar öbür soruya gidiyoruz. Birazdan videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi son sorumuz.
Kaç soru var?
Son sorumuz bu. Yedinci soru son sorumuz. Şimdi arkadaşlar.
Aa, on soru falan yok mu?
Yok bu yedi soruluk çünkü çok uzadı. Bir de Kayra sonunda bir tekerleme soracak. Bu tekerlemeyi söyleyebilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Şimdi e, son soruya geçiyoruz. Arkadaşlar son soru. E, soruyorum. Bir elma di- şey bir elma diskoya gitmiş. Neden?
Evet, elmalar diskoya gidemez ki.
Hayır.
Çünkü dilimlenmek istemiş.
Hayır.
Ne?
Arkadaşlar çok komik söylüyorum. Ee, bir elma, bir elma diskoya gitmiş. Neden? Kurtlarını dökmek için. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Bu soru, bu soru bölümümüzde böyleydi. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar.
Bakayım.
Şimdi e, Kayra
İkinci videoya geçeceğiz birazdan. Ben ablama soracağım.
ikinci video değil.
Ha durun, tekerlememi söyleyeyim. Al takatukaları takatukacıya götür. Eğer takatukacı takatukaları takatukalatmazsa takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan geri götür diyebilenler ne olursun yorumlara yazsın veya bana videolarını göndersin.
Arkadaşlar bundan sonra ki Kayra yanlış söyledi. Bundan sonra video yok. E, yani Kayra bana sormayacak. Bu sadece Kayra'ya yaptım.
Ben de sana soracağım. Bana ne?
Hayır.
Bana ne? Bana ne?
Bay bay.
Görüşmek üzere.